Arkadaşlar selam, ben Halim. Bugün sizlere WooCommerce yönetim panelinizdeki bazı alanları nasıl sadeleştireceğinizi anlatacağım. WooCommerce e-ticaret eklentisine son güncelleme ile birlikte birçok özellik eklendi. Bu özellikler çoğunlukla pazarlama için geliştirilmiş olsa da, hem pazarlama hem analiz gibi araçlar olsa da benim kendi tecrübelerime dayanarak konuşayım. Birçok WooCommerce kullanıcısı bu alanları kullanmıyor. O yüzden bu alanları sadeleştirmek istiyorsanız eğer, bugün bahsedeceğim eklentiyi kullanarak bu alanları kapatar, kapatabilirsiniz. Ee, bu işlemi yapmamızı sağlayan eklentimizin adı Disable WooCommerce Bloat eklentisi. Eklentiyi aktif ettiğinizde yönetim panelinde bazı alanlar otomatikman devre dışı olacak. Ayrıca siz de istediğiniz WooCommerce alanlarını kendiniz kapatıp açabilirsiniz. Konuyla alakalı hazırladığım blog içeriğini de videonun açıklama kısmına ekliyorum. Oradan detaylara ulaşabilirsiniz. Zaman kaybetmeden eklentimizin kurulumuna geçelim. WordPress yönetim panelimize giriş yaptıktan sonra eklentiler yeni ekle alanına geliyorum. Arama alanına yazalım hemen eklentimizin adını. Birinci sırada çıkan eklentiyi şimdi kur butonuna basarak kuruyoruz. Eklenti kurulduktan sonra etkinleştir demeden önce hemen nereleri kapatacağımızı gösterelim. Bakın şu analiz, pazarlama, işte WooCommerce'in altında pano gibi alanlar kapatılacak. Etkinleştir diyorum. Bakın yan taraftaki iki alan gitti. Burası gayet sadeleştirdi. Neye yarar? Bizim WordPress yönetim panelimizde şimdi o pazarlama, pano gibi alanları çağıran JavaScript'leri, C S S kodlarını disable eder, kapatır. Dolayısıyla yönetim panelinizin biraz daha hızlı açılmasına etki sağlar. Ee, eklentiyi kullanmak istemediğinizde buradan kapatırsınız. Tekrar geri gelir alanlar. Etkinleştirirsiniz. Tekrardan gider. Ayrıca eklentinin bir de ayarları var. Nerede? WooCommerce, ayarlar, gelişmiş. Şurada Disable WooCommerce Bloat alanına geliyorsunuz. Şimdi zaten varsayılan olarak burada gerekli ayarları yapıyor. Ama ekstra olarak diğer WooCommerce özelliklerini kapatmak istiyorsanız, mesela şu WooCommerce durumu alanı ki kapatmayın, bence önemli bir alan. Tıkladım, kaydet dedim, refresh diyorum. Bakın o alan da gitti. Hani benim onlara da ihtiyacım yok, ben çok sade bir şey istiyorum diyorsanız tamamen bunların hepsini tıklayıp kapatabilirsiniz. Ama mesela şurada WooCommerce widget var. Bileşenler yani. Nedir onlar? İşte şuraya git, şunu iptal deyip kaydedeyim.
Eğer ki ben buradan Disable WooCommerce Widget alanını tıklarsam WooCommerce'ın varsayılan bileşenleri var. İşte ürün kategorilerinin listelendiği, ürünlerin listelendiği sidebar dediğimiz yan alan, oradakileri de kapatır. O yüzden bence çok fazla kurcalamayın orayı. Sadece varsayılan ayarlar direkt otomatikman kendini kapatıyor zaten. Bunlar yeterli olacaktır. Eklentinin kurulumu ve kullanımı hakkında aklınıza takılan bir şey olursa videonun yorum kısmından bana iletin. Kanalıma da abone olursanız çok teşekkür ederim.